Ben abimi ikna etmenin yolunu bulacağım. Sen merak etme.
Yanağımdan bir öp. Bu neydi şimdi?
Bonus öpücüğü.
Gel buraya.
La bunlar ne yapıyor, benden habersiz buluşmuşlar.
<laughs> Gel. Ne oluyor?
Abim, abim camda camda.
E ne olmuş ya? Adam kör zaten, bizi görmüyor ki. Gel buraya.
La ağzından dağıt sokağın ortasına.
Ben nasıl bırakacağım seni? Hı?
Yeter da yeter, daha kaç kere öpeceksin mahallenin ortasına?
Abi. Sen görüyorsun.
He, görüyorum. Ama kördüğüm hiç hoş değil. Ya namusumuzu iki paralık edeceksin ya.
Ben ayıp bir şey yapmadım.
He yapmasın ya, yapmasın hiç. El alemin adamıyla öpüşürsün sokağın ortasına, hem de ağızdan. Hiçbir şey yapmıyorsun he. Kızım sen itibarımızı beş paralık mı edeceksin? Geç kızım içeri.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen benim karımla bu şekilde konuşamazsın.
Karım mı? Ne karısıyla biz daha sana kızımız vermedik. Senin ağzın ayağı. Ya yağlı yedin ya da mermiden hızlı koşuyorsun herhalde.
Abi sen inanmadın galiba. Biz evliyiz Murat'la.
Bak hala konuşuyor ya. Geç kız içeri. Geç! Geç içeri, biz erkek erkeğe konuşacağız. Geç!
Bir saniye. Biz nasıl istiyorsan o şekilde konuşuruz. Sıkıntı değil de sen benim karıma ne yapacağını söyleyemezsin.
Hala karım diyor ya.
Sen hala inanmıyorsun ya. Ya biz evliyiz, biz resmi nikahlıyız.
Kızım sen öksüz müsün? He? Biz seni cami avlusuna mı bulduk? Senin bir baban bir abin yok mu? Biz seni vermeden kimse seni alamaz. Bunu o got kafana sok.
Var mı? Benim babam var mı? Benim abim var mı? Ya ben en son babamla ne zaman görüştüm hatırlamıyorum. En son ne zaman yanıma geldi hatırlamıyorum. Biz ne zaman ailece aynı sofrada oturduk ben hatırlamıyorum. Ya sen, sen ya sen. Beni kaç kere aradın? Beni bir kez aradın mı nasılsın diye? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Ne yaptın? Bir ihtiyacın var mı? Paran var mı? Sağlığın nasıl dedin mi? Sen annemi aileni bırakıp çektin gittin. Bir sene görmedim ben senin yüzünü. Şimdi sen gelmiş bana hayatıma mı karışıyorsun? Hesap mı soruyorsun? Sen bir düşün, bunun hakkın var mı?
Hayat.
İyiyim ben, sen git hadi.
Tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam çözeceğiz. Bu işi çözeceğiz. Şimdi sana bir şey soruyorum. Ama biraz önce bana dediklerinin aynısını ama aynısını babama diyebilecek misin sen ha?
Babam nerede? Nerede nerede? Yok. Abi kabul et artık. Bizim başımızda hiçbir zaman babam olmadı. Her zaman dedem vardı. Her şeyde her zaman dedem yanımızdaydı.
Ya bir, bir şey söyleyeceğim. Bir sakin olalım mı? Bunu çözmenin elbet bir yolu vardır. Ha? Zaten abin de senin mutluluğunu görmediği için böyle yapıyor değil mi?
E illa ki ne olacaktı başka zaten? Mürvettu da mürvettu. Ben mürvetini görmek isterim kardeşimin ya. Bir nikahtır, bir kınadır, bir düğündür.
E, tamam yani ne istiyorsan yaparız. Nedir yani sorun değil.
Benim için değil yani. Bir kardeşim ister diye diyorum. Yoksa bana ne?
Yok, benim için önemli değil.
Tamam. Tamam ne gerekiyorsa yaparız. Hamam da yaparız, kına da yaparız tamam.
E tamam da yani yine de şimdi babam öğrenirse.
E işin o kısmı da sana kalıyor artık yani.
Oldu bana niye kalıyor? Ben nasıl halledeceğim ya?
Bulacaksın bir yolunu.
Yok ben bulamam bir yolunu yani.
Bulursun bulursun sen bulursun. Nasıl görmüyorum ayağında hepimizi kandırdıysan onu da bulursun. Ya yazık anneme ya yazık. Sen görmüyorsun ya nasıl üzüldü kadın.
Tamam kız bak anneme eğer söylersen var ya seninle çok fena papaz oluruz ha.
Olmaz öyle şey, söyleyeceğim.
Tamam kız tamam da ya. Vallahi babama her şeyi söylerim.
Sen bize şantaj mı yapıyorsun?
Bu saatten sonra şantaj da yaparım, montaj da yaparım enişte. Köşeye sıkıştık.
Ah abi ah abi.
Kabul mü damat?
Kabul. Kabul öyle olsun. Tamam.
Kabul mü hayat? He? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel abine. Sen büyüdün de abine fırça mı atıyorsun he? He? Canını yerim senin canını.
Öğlen yemeğine plan yapma. Beraber yemek yiyeceğiz.
Allah Allah, nereden çıktı bu yemek?
Bir arkadaşımla kızı olacak. Senle de ben.
Ben gelmem anneciğim yemeğe falan. Ya benim sevgilim var, git sen.
Ne demek gelmem? Rezervasyon yaptırdım bile, geleceksin tabii ki. Hem ben Tilbe'yi çok beğeniyorum.
Ha, çok beğeniyorsun öyle mi? O zaman evlatlık edin anne. Ha? Birlikte çıkarsınız yemeğe. Ben Aslı'yı çok seviyorum.
Oğlum, aklını başına topla. Sarte'nin durumu zaten iyi değil. O beş parasız hemşire kızla evlenemezsin. Gez dolaş eğlen ne istiyorsan yap. Ama o kız bu eve gelin olarak gelemez. Biraz büyü artık, mantıklı davranmak zorundasın.
Gelmiyorum anneciğim yemeğe falan. Tamam? Gelmiyorum. Hem benim öğlen için Aslı'ya sözüm var.
Öyle kalkıp gidince bu iş bitti sanıyorsun ama... Görürsün sen.
Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevduğun böyle ağlar, sevduğun böyle ağlar. Gevelera deresi oy, gevelera deresi oy. İki dağ arası, iki, iki dağ arası oy. Dıt dıt. Bu şarkı niye benim dilime dolandı? <laughs> Haşmet dede yok ki ortada. Siz de özlediniz değil mi? Evet, böyle uyda deyince böyle dudağı böyle öne geliyor ya, böyle böyle dudakları çok tatlış. What? Ne diyorum ben ya? Adam burada olsa kök söktürürdü bize. Gelivera deresi oy, gelivera deresi, gelivera deresi oy, gelivera deresi.